Gazze, Gazzelilerindir. Gazze, Gazzelilerindir. Gazze, bağımsız bir Filistin devleti için direnenlerindir. Gazze, tacizlere, tehditlere boyun eğmeyen Filistinlilerindir. Gazze, üzerlerine yağan bombalara rağmen topraklarını terk etmeyen Filistinli kardeşlerimizindir. Filistinlilerin ne İsrail'e ne de Amerika Birleşik Devletleri'ne verecek tek bir karış toprağı yoktur. Hala anlamadınız mı? 10 yıllar geçti. Çocuklar büyüdü, nesiller değişti fakat Filistin direnişi değişmedi. Filistin davası için verilen mücadele bitmedi, bitmeyecek de. Kaybedeceksiniz. Hala anlamadınız mı? Yerleşkelerinizi sürekli çoğalttınız. Kutsal mekanlara saldırdınız, taciz ettiniz. Gazze'yi açık hava hapishanesine çevirdiniz yıllarca. Filistinlere sokak sokak, hane hane zulmettiniz. Çocukları gözaltına aldınız, hapislere attınız. Rehin tutuklarınıza işkenceler yaptınız. Sonunda Uluslararası Adalet Divanı'nda soykırımcı olarak damgalandınız. Tarihin insanlığın önünde bir utanç timsali olarak yer aldınız. Kaybedeceksiniz. Hala anlamadınız mı? Değerli arkadaşlarım, bunlar gözlerini Gazze'deki arazilere diktiler. Ölen insanlara bakıp basit rakamlar olarak görenler, enkazlara bakıp kazanacak paraları düşünüyorlar. Tabii burada ideolojik arka plan da var. Asıl mesele Filistinleri kendi topraklarından, kendi vatanlarından koparıp başka diyarlara sürmenin hesabını yapıyorlar şu anda. Gerçekten çürümüş bir zihniyetle karşı karşıyayız. Batı ülkelerinin çoğu bir zamanlar savunucusu oldukları her türden ahlaki değeri çöpe atmakta bir beis görmüyorlar. Şimdi de cumartesi öğle saatine kadar ultimatom veriyorlar. Ateşkesi bozacağız diyorlar. Gazze'yi cehenneme çevireceğiz diyorlar. Bunları gerçekten değerli arkadaşlar gözü dönmüş. Bunlar insanlıktan nasibini almamışlar. Eş zamanlı olarak da Mısır ve Ürdün üzerindeki baskıyı artırıyorlar. Gazze'de yaşayan 2 milyondan fazla Filistinliyi alın, siz kendi topraklarınıza yerleştirin diyorlar. Almazsanız uluslararası yardımlarınızı keseriz diye bir de üstüne tehdit ediyorlar.
Allah için her iki ülkede şimdiye kadar sağlam durmaya çalıştı. Umarım baskılara boyun eğmek zorunda kalmazlar. Umarım bu konuda Türkiye, şu andaki iktidar hem Mısır'a hem de Ürdün'e sağlam bir destek verir ki bu baskılar bu iki ülkeyi yanlış kararlara yönlendirmesin. Fakat hep söylediğim söylüyorum. 7 Ekim'den beri Türkiye'de iktidar bu konuda üzerine düşeni maalesef yapmadı, yapmıyor. İsrail'le ticareti aylar sonra, türlü tepkilerden, protestolardan sonra kestiklerini, keseceklerini söylemeye başladılar. Hala akılları, gözleri oradaki ticarette, oradaki rantlarda. Zamanında güçlendirdiğimiz ekonomiye sırtını dayayıp one minute demek kolaydı. O gün Türkiye'nin, hatırlayın benim Dışişleri Bakanlığı olduğum dönemde ve ekonomide zirve yaptığımız bütün Avrupa batmışken Yunanistan, İtalya, İspanya, Portekiz bu ülkelerin hepsi neredeyse iflas etmişken Türkiye'nin dimdik ayakta durduğu dönemde one minute demek kolaydı. Şimdi yapamıyorlar. Bakın, Birleşmiş Milletler'in 1948'de imzalanmış bir sözleşmesi var arkadaşlar. Soykırımın önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesi. Türkiye bu sözleşmeye taraf mı taraf? Güney Afrika Cumhuriyeti bu sözleşmeyi ihlal ettiği gerekçesiyle İsrail aleyhine Uluslararası Adalet Divanı'na dava açtı. Davayı ne zaman açtı? 29 Aralık 2023'te. Yani 7 Ekim'den sonra henüz 3 ay geçmemişken ilk dava açan Güney Afrika Cumhuriyeti oldu. Biz iktidara dedik ki, ya arkadaş siz neyi bekliyorsunuz? Niçin harekete geçmiyorsunuz? Ta Afrika'nın güneyindeki bir ülkeye mi düşecekti böyle bir davayı açmak? Burada bir savaş suçu işleniyor mu? İşleniyor. Bir insanlık suçu işleniyor mu? İşleniyor. O gün itibariyle bu artık soykırım olarak tanımlanmaya başladı mı? Başladı. Niye duruyorsunuz? Neden sonra Dışişleri Bakanı çıktı 1 Mayıs 2024'te. Bakın Lahey'deki dava açıldıktan tam 4 ay sonra dedi ki biz de müdahil olacağız. E hadi bakalım dedik. Müdahil olun. Bekledik, bekledik. Hareket yok. Nihayetinde bu açıklamadan da tam 3 ay sonra 7 Ağustos 2024'te Lahey'de davaya müdahillik dilekçesini verdiler. Tarihlere bakın ya. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin dava açtığı tarih 29 Aralık 2023, Türkiye Cumhuriyeti'nin zaten açılmış davaya ittire ittire kamuoyu baskısıyla müdahil olduğu tarih 7 Ağustos 2024. Yani tam 7 ay 10 gün sonra.
7 ay 10 gün. 29 Aralık 2023'e kadar, yani Lahey'deki ilk dava açılana kadar Gazze'de ölen Filistinli sayısı arkadaşlar 22 bin. Türkiye'nin müdahil olduğu 7 Ağustos 2024 tarihi itibariyle Gazze'de ölen Filistinli kardeşlerimizin sayısı 40 bini geçti. Yani Türkiye'nin davaya müdahilliği ancak 7 ay sonra ve 18 bin Filistinlinin daha ölümünden sonra ancak gerçekleşti. Tablo bu. Ben buradan hükümete soruyorum. 7 ay 10 gün niçin beklediniz? Neyi beklediniz ya? Çıkın açıklayın. Deyin ki şu sebeple biz biraz bekledik. Neydi? Sebep neydi? İnanın verecek değil bir cümle, tek bir kelime cevapları yok arkadaşlar. Yok. Çünkü menfaat, menfaat, menfaat. Perde arkasında ticaretin kesilmemesi, ısrarla devam edilmesinin sebebi neyse bilin ki bu Lahey'deki davaya bu kadar geç müdahil olmalarının, bu kadar sonra müdahil olmalarının sebebi aynı sebepler. Çıksınlar açıklasınlar. Desinler ki biz ilk başvuran ülke olmak istemedik. Ya da ya Afrika tamam başvurdu da biz biraz şunu bekledik. Stratejimiz buydu, amaç buydu desinler. Yok. Verecekleri bir cevap yok buna. Siz Türkiye'yi zayıflamış ekonomisiyle, zayıflamış adalet sistemiyle ve zayıflamış itibarı ile kırılgan bir ülke haline getirdiniz. Türkiye'yi mazlumların, gariplerin, Filistinlerin yanında olamayan bir ülke haline düşürdünüz. Türkiye'yi artık one minute diyemeyen bir ülke haline getirdiniz siz. Aynı Erdoğan değil mi? Çıksın söylesin. Bugün Gazze'yi alacağım, Gazze benim olacak diyen Amerika Birleşik Devletleri değil mi? Bu sözü söyleyeli günler geçti. Hala Amerika'ya ya da Trump'a karşı tek bir kelime sarf edilmiş değil. İşte arkadaşlar bu var ya başkanlık sistemi var ya başkanlık sistemi. Bu başkanlık sistemi bir ülkenin bekası için ciddi bir risk haline gelmiş durumda şu anda ya. Çünkü bütün yetki, bütün güç tek kişide. Bunu dünya biliyor. Siz o tek kişiyi etkileyecek bir yöntemi, yolu bulduğunuz anda koskoca ülkeyi etkileyebiliyorsunuz. Güçler ayrımını yok ettiğinizde, meclisi zayıflattırdığınızda yargıya artık müdahil bir hükümet, müdahil bir iktidar var olduğunda bir ülkede güç tek kişide toplandığında o tek kişi üzerinde kuracağınız herhangi bir baskıyla, herhangi bir yöntemle 85 milyonluk ülkeyi bir kenarda böyle suspus tutabiliyorsunuz.
Kıymetli genel başkanlarımız, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin değerli milletvekilleri, değerli yöneticileri, kıymetli teşkilat mensuplarımız, tarih zalimleri de, zulme ortak olanları da, bu zulme sessiz kalanları da affetmeyecektir. Dünya susabilir, bazıları çıkar hesabı yapabilir. Ama biz insanlık onurunu ayakta tutmak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Üzerimizdeki yük büyük mü büyük? Filistinli kardeşlerimiz, biz dimdik ayaktayız, hiç merak etmeyin. Bu salondakiler dimdik ayakta duranlar zaten. Eğilip bükülenleri başka salonlarda, başka yerlerde görüyoruz. Filistinli kardeşlerimiz bize seslenmeye devam ediyorlar. Bugün neden burada olduğumuzu, neden bu grup çatısı altında bir arada olduğumuzu bize hep hatırlatıyorlar. Biz çalışacağız ki Türkiye güçlü olsun. Biz çalışacağız ki içinde bulunduğumuz coğrafyaya ülkemizin katkısı büyük olsun. Biz çalışacağız ki dünyanın dört bir yanında ezilenler, hor görülenler güçlü olsun. O yüzden buradayız, o yüzden bir aradayız, o yüzden yeni yol dedik, yola çıktık. Değerli arkadaşlarım, geçen hafta Merkez Bankası 2025 enflasyon tahminiyle ilgili bir rakam daha açıkladı. Rakam yine yükseldi. 2025'te enflasyonu %24 bekliyoruz ama %29'a kadar da çıkabilir dedi. Bunu diyen kim? Merkez Bankası. Hangi Merkez Bankası? Erdoğan'ın laf dinlemiyorlar diye görevden alıp göreve getirdiği Merkez Bankası yönetimi. Şimdi 2025 enflasyon ile ilgili hükümetin anlattığı masalları sizlerle tarih tarih paylaşmak istiyorum. Bakın, 2022'nin Eylül ayında dediler ki 2025'te enflasyon %9,9'a düşecek. Orta vadeli programla beraber bunu açıkladılar. Aslında %9,9 yuvarlanınca %10 eder. Yani çift haneli enflasyon demektir. Ama anlaşılan bu rakamı Sayın Erdoğan'a tek hane diye yutturmuşlar, o ayrı. Neyse, onu geçtik. Hatırlarsanız 2023 seçim kampanyası boyunca Sayın Erdoğan meydan meydan gezdi. Dedi ki enflasyonu tek haneye indireceğiz, tek haneye indireceğiz dedi bu yani. 2022 Eylül'de orta vadeli programda açıkladıkları 2025 için olan rakam 9.10'da 9.
Sonra seçim geldi geçti. Hemen seçimden 4 ay sonra 2023'ün Eylül'ünde bir OVP daha açıkladılar. Dediler ki enflasyon 2025'te %15 olacak. Seçimden hemen 4 ay sonra. Seçimden önce faiz indi, daha da indi diyecek. Ve seçimden sonra %50'yi gösterecek olan hükümet ne yaptı? 2025 enflasyonu içinde seçimden önce tek haneye inecek dedi. Seçimden sonra hemen çift haneye çıkardı. Baktılar enflasyon düşmüyor. Geçen senenin sonuna doğru panik halinde artık 2005 yaklaşıyor ya, yalan ortaya çıkacak ya. Ne yaptılar? 2005'in sonuna doğru bir rakam daha açıkladılar. Eylül'de %17,5 olacak dediler. Baktılar iş kötü. Kasım'da dediler ki %21 olacak. Şimdi Şubat'ta ne dediler? %24 olacak, hatta 29'a kadar ulaşabilecek dediler. Yani yalan yaklaştıkça yalan ortaya çıkacakken panik halinde enflasyon beklentileri, açıkladıkları hedefler yukarı yukarı revize edildi. Tek hane derken seçimden önce unutmayalım, vaat ettiler, söz verdiler, meydan meydan dolaştılar. Tek hane dediler, 2025'in başına geldik, dediler ki %25, 29'a kadar çıkabilir. Hep diyorum arkadaşlar, evet kazandılar seçimi ama helalinden kazanmadılar. Çünkü aldattılar. Şimdi demişler ki enflasyonu 2020'de tek haneye indireceğiz. Göreceğiz. Siz hukuktan, adaletten sapıp bu ülkede enflasyonu tek haneye indiremezsiniz. Bu olmayacak. Tek haneli enflasyon hedeflerini, hayallerini erteledikçe erteliyorlar. Daha da çok erteleyecekler. Sürekli bahane, sürekli mazeret. Değerli arkadaşlarım bakın, bu iktidarın en temel özelliği bu. Öğrenci arkadaşlarımız da var aramızda, onlar beni anlayacaklar. Bazen uyku tatlı gelir, derse gitmek istemezsiniz ya. Telefonlarda bir alarmı erteleme tuşu vardır. Alarm çalar ama alarmı erteleyip şöyle bir 5 dakika 10 dakika daha uyursunuz. Bir 5 dakika daha, bir 5 dakika derken bir bakmışsınız ki derse geç kalmışsınız. Bir de bakmışsınız ki günler ay olmuş, sınavlarda çakmışsınız. İşte iktidarın yaptığı da bu. Sürekli erteleme, sürekli erteleme. Bir seçim daha, bir seçim daha diyorlar. Tek haneli enflasyon mu? Bir ara indirecekler, erteliyorlar. Depreme karşı hazırlık mı? Bir ara indirecekler, erteliyorlar. Tedbir almak mı? Yapısal reform yapmak mı? Bir ara yapacaklar, erteliyorlar. Sayın Erdoğan ne dedi en son? 2028'den sonra yeni bir İstanbul, yeni bir Türkiye inşa edeceğiz dedi.
Günaydın ya. 2028'e kadar niye bekliyorsunuz? Elinizi tutan var. Her türlü yetki sizde. Yine erteliyor, yine bir başka seçim diyor. Dikkat edin. Ben buradan bu defa Sayın Erdoğan'a değil artık etrafındakilere sesleniyorum. Yanı başındakilere ve Erdoğan'ın şürekasına sesleniyorum. Onlardan rica ediyorum. Biriniz Sayın Erdoğan'a kendisinin iktidarda olduğunu hatırlatabilir mi? Bazen öyle şeyler söylüyor ki sanki muhalefette, sanki hiçbir yetkisi yok. Sanki tribünde izliyor sadece. Biriniz Sayın Erdoğan'a, ya Sayın Cumhurbaşkanı, iktidar biziz. Bir dahaki seçimleri beklemenize gerek yok ya, hemen bir şeyler yapabiliriz desin. Biriniz Sayın Erdoğan'a desin ki enflasyonu düşürmekte, deprem için tedbir almakta sizin sorumluluğunuzda ve şu anda ülkeyi yöneten sizsiniz ya desin, hatırlatsın. Sayın Erdoğan belli ki alarmı erteleme tuşuna basıp duruyor. Fakat Türkiye'nin kaybedecek bir dakikası bile yok arkadaşlar. Her türden sorunun çözümünü bir sonraki seçime erteleyerek ülkenin sorunlarından kaçamazsınız. Kafanızı kuma gömerek gerçeklerden kaçamazsınız. Yetki sizde, hazinenin anahtarı sizde ve maalesef yargı sopası bile sizin elinizde şu anda. Değerli arkadaşlar, geçen hafta Türkiye'nin hukukun üstünlüğü endeksinde geldiği yeri sizinle paylaşmıştım. Ve demiştim ki bu hukukun üstünlüğü endeksindeki düşüş aynı zamanda Türkiye'nin adaletinin içinde düştüğü durumu gösteriyor. Diğer ülkelerle mukayese ederek gösteriyor. Ve ekonominin de fay hattı burada demiştim. Hukukun üstünlüğü endeksindeki paldır küldür düşüş ekonominin fay hattı demiştim. Dün de değerli arkadaşlar bir başka önemli veri daha açıklandı. Uluslararası Şeffaflık Örgütü tam 180 ülkeyle ilgili bir araştırma yaptı ve Türkiye'nin şeffaflıktaki yerini açıkladı. Türkiye yine diplerde. Şu hale bakın. Diplerde. Bir ara Avrupa Birliği sürecini işlettiğimiz, ekonomide rasyonel yönetim uyguladığımız dönemde Türkiye şeffaflık endeksine yükselmişti. Fakat arkasına bakıyorsunuz paldır küldür düşüyor. Yani hukukun üstünlüğü endeksinde nasıl düştüysek şeffaflık endeksinde de dibe vurmuş durumdayız. Bakın bu endeksin bir başka adı var arkadaşlar. O da yolsuzluk algı endeksi. Mesela bunu Dünya Bankası, OECD yayınlarken bunu şeffaflık endeksi demez, yolsuzluk algı endeksi der. Ha, bu kurum biraz kibarlık olsun diye herhalde şeffaflık endeksi diyor. Ama sonu aynı. Niye? Dünyada bir gerçek var. Ne kadar çok şeffaflık, o kadar az yolsuzluk. Ne kadar az şeffaflık, o kadar çok yoksulluk.
Hep söyledim, yine söylüyorum. Ülkeyi hukukta, şeffaflıkta dibe vurdurup bu ülkenin ekonomisini düzeltemezsiniz. Bakın arkadaşlar, yatırım teşvik belgeleri yıllarca bu ülkede şeffaf bir şekilde verildi. Resmi gazetede yayınlandı. Her ayın son günü, o günlere bakın, resmi gazetede sayfalar dolusu yatırım teşvik belgesi yayınlanırdı. Şeffaf, açık. İbrahim Bey'in de hazine müsteşarı olduğu dönem. Herkes kimin ne teşvik aldığını görürdü. Kural belli, alınan teşvik belli. Siz tutup da artık ben bunları resmi gazetede yayınlamayacağım. İstediğim teşviği istediğime vereceğim ve bunu da gizli saklı yapacağım dediğinizde iş insanları gelip bu ülkeye yatırım yapmaz. Şu anda şeffaflık yok. Kimin ne teşvik aldığını artık göremiyorsunuz. Eşe, dosta, ahbaba, o menfaat şebekesine ne veriyorlar bilemiyorsunuz. TÜİK'in enflasyon sepetindeki fiyatlar yıllarca şeffaf bir şekilde açıklandı. TÜİK enflasyonun bu dedi, sepetimdeki ürünler bu dedi, domatesin fiyatı bu, peynirin fiyatı bu, zeytinin fiyatı bu, bu fiyatlar üzerinden hesap ediyorum dedi, enflasyon da bu çıkıyor dedi. Siz ben artık fiyatları açıklamıyorum. Sepetteki ürünlerin fiyatlarını bundan sonra gizleyeceğim derseniz enflasyonun düştüğüne kimseyi inandıramazsınız. İstediğiniz kadar emekliye, asgari ücrete söyleyin, inanmazlar. Ya çok basit bir kural var arkadaşlar, çok basit. Doğru hesaptan kaçmaz. Çünkü suç karanlıkta işlenir. Ben buradan tüm dostlarımıza hatırlatmak istiyorum. Bakın, devleti yönetiyorsanız çok basit bazı ilkelere bağlı kalacaksınız. Ben bunu hep 8 maddede sayıyorum ama aradan biraz vakit geçti, hatırlatmakta da fayda görüyorum. Devleti yönetiyorsanız nelere dikkat edeceksiniz? 1. Ehliyetli ve liyakatlı kadrolarla çalışacaksınız. 2. İstişareden asla vazgeçmeyeceksiniz. Biri çıkıp da ben her şeyi herkesten iyi bilirim diye kafasına göre hareket ettiğinde bu ülke her türlü sorunu yaşadı, yaşıyor. 3. Her daim adaletle hareket edeceksiniz. 4. Konuşunca doğruyu söyleyeceksiniz. Gerçek enflasyonu vatandaştan gizlemeyeceksiniz. 5. Söz verince tutacaksınız. Faiz indi inecek deyip seçimden sonra %50'ye çıkartmayacaksınız. 6. Emanete hıyanet etmeyeceksiniz.
7. Şeffaf olacaksınız. Ve son 8, her zaman hesap vermeye hazır olacaksınız. Bunları yapın, korkmayın. Muvaffakiyet sizin olacaktır, kazanan Türkiye olacaktır. Kıymetli konuklar, sivil toplum kuruluşlarımızın ve meslek örgütlerimizin değerli temsilcileri, Emeklilikte Adalet Derneği'nin değerli yöneticileri, veteriner hekimlerimizi ve engelli vatandaşlarımızı temsil eden kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, ekranları başında ve şu anda bizi bu salonda izlemekte olan, sosyal medya hesaplarından izlemekte olan değerli konuklarımız. Hepinizi Ankara'dan, Gazi Meclisimizden, Yeni Yol grubumuzdan tekrar selamlıyorum. Sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sözlerimi konuşmama başladığım şekilde aynı cümlelerle, her bir zihne yerleşene dek, herkesin kulağına dek tekrar edeceğim o sözlerle bitiriyorum. Gazze Gazzelilerindir. Gazze Gazzelilerindir. Gazze bağımsız bir Filistin devleti için direnenleridir. Sağ olun, var olun.